Baba. Maria'yı değil, karnındaki bebeği istiyorsun sen.
Ya ben istemem mi çocuğumun olmasını?
Bebek Maria'nın.
Sevdiğim kadınla birlikte mutlu olmaya gidiyorum ben.
Mustafa ne yapıyorsun?
Nereye? Mustafa'mın başını yakmaya mı gidiyorsun yine?
Çakmağını mı düşürdün yoksa?
Sana öyle şeyler yaparım ki ölmek için bana yalvarırsın.
Günaydın.
Beni seven bir adamı seviyorum. Onun sevgisi beni koruyor.
Bu kadar kötülüğün içinde güzel olan tek şey sensin.
Yeter sus Allah'ın cezası sus!
Bu yüzden bana hiçbir şey zarar veremez. Ben hayatına girdikten sonra başına gelmeyen kalmadı değil mi?
Kıyamet bile kopsa umurumda değil.
Sen defolup gidersen Mustafa beni sevecek.
Gonca iyi misin?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.